İran'ın İsrail'e cumartesi günü düzenlediği hava saldırısı sonrasında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi New York'ta olağanüstü toplandı. Toplantıya İsrail ve İran'ın karşılıklı suçlamaları damga vurdu. İsrail'in Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Gilad Erdan konuşmasında maske düştü. Terörün bir numaralı küresel sponsoru olan İran, bölgenin ve dünyanın istikrarsızlaştırıcısı olarak gerçek yüzünü ortaya koymuştur dedi. Erdan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden İran Devrim Muhafızlarını terör örgütü olarak tanımlamasını ve çok geç olmadan İran'a mümkün olan tüm yaptırımları uygulamasını istedi. Gilad Erdan konuşmasında özellikle iki bin on beşte imzalanan İran Nükleer Anlaşması taraflarına Tahran'a karşı uluslararası yaptırımları yeniden uygulama imkanı veren geri tepme mekanizmasına da atıfta bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşmiş Milletler Büyükelçi Yardımcısı Robert Wood da Güvenlik Konseyi üyeleri olarak İran'ın konsey kararlarına uymasını ve tüzük ihlallerine son vermesini sağlamak gibi kolektif bir sorumluluğumuz var dedi. Wood, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ı sorumlu tutmak için ek tedbirleri araştıracağını belirtti. İran'ın Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Amir Said İravani ise saldırıyla ilgili olarak ülkesinin doğal meşru müdafaa hakkını kullandığını ve harekete geçmekten başka seçeneği olmadığını söyledi. İravani, İslam Cumhuriyeti'nin gerginlik ya da savaş istemediğini ancak her türlü tehdit ya da saldırganlığa karşılık vereceğini vurguladı. İsrail ve İran arasında artan gerilim nedeniyle Hollanda ve Almanya hükümetlerinden vatandaşlara ardı ardına uyarılar geldi. Her iki ülkeden yapılan uyarılarda İsrail'e olan seyahatlerin ertelenmesi tavsiyesinde bulunuldu. Hollanda Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada, halen seyahat tavsiyesi kırmızı olan İsrail-Gazze sınırı ve İsrail'in Mısır, Lübnan ve Suriye sınırları dışındaki İsrail bölgelerine seyahat tavsiyesinin turuncu olduğu belirtildi. Bu bölgelere yapılacak seyahatlerin ertelenmesi tavsiye edildi. Ayrıca, İsrail-Gazze sınırında ve Lübnan sınırında artan askeri hareketlilik nedeniyle güvenlik durumunun öngörülemez olduğu ifade edildi. Öte yandan Almanya Dışişleri Bakanlığı, İran'da bulunan Alman vatandaşlarına ülkeyi terk etmeleri yönünde uyarıda bulundu. Tahran ile İsrail arasındaki gerilimin ani bir şekilde tırmanma riskine dikkat çekilirken, Alman vatandaşlarının keyfi tutuklama, sorgulama ve uzun hapis cezalarına çarptırılma riski altında olduğu vurgulandı. Ayrıca, çifte vatandaşların da özellikle risk altında olduğu belirtildi. Almanya, gerilimin tırmanması halinde hava, kara ve deniz ulaşım yollarının da etkilenebileceğine işaret etti.